YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kombi arızaları hakkında bilgilendirme yapacağım. İyi seyirler. E01 arıza kodu. Dairenizde gaz olup olmadığını kontrol edin. Eğer dairenizde gaz mevcut ise gaz valfiniz arızalanmış olabilir. En yakın servisten destek alın. E02 arıza kodu. Emniyet termostatı arızası. Öncelikle bir resetlemeyi deneyelim. Eğer düzelmediyse servisten yardım alalım. E03 arıza kodu. Bacamızı kontrol edelim. Contalarının yerinde olduğundan emin olalım. Eğer düzeltemediysek servisten yardım alalım. E06 arızası. Kullanım suyunun ısıtmadığı anlamına gelir. Servisten destek isteyelim. E10 düşük su basıncı. Kombimizin barını kontrol edelim. 1,5 ile 2 bar arasında ayarlayalım. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın. E25 arızası. Kombimizin aşırı ısındığı anlamına gelir. 10-15 dakika cihazımızı kapatalım.